Arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Tren Simülatörü oynayacağız. Hem de Roblox'ta.
Başlayalım.
Başlayalım.
Roblox'u nasıl açıyorsunuz diyorsunuz da biz onu beni 100 like yapınca göstereceğiz. Yoksa göstermeyiz.
Şimdi tren oyununa geçelim. Hadi iyi seyirler.
Tren bize mi çarpıyor acaba? Rayın üstünde duracağım, bana çarpsın. Şuraya doğru gelecek. Çünkü buradan şuraya doğru. Ya oğlum ne zaman tren gelecek? Gerçek hayattaki gibi yarın mı gelecek acaba? <laughs>
Oha, ne oldu?
Trene bastım, bir şey oldu.
Arkadaşlar trenin gelmesini bekliyoruz. Arkadaşlar trenimiz geldi şu an.
Biz sürüyoruz.
Evet, içindeyiz şu an.
Çünkü biz tren adamıyız.
Evet. Şu an sürüyoruz.
Oğlum.
Durmasını bekliyoruz.
Dur sana oğlum. Kapıyı açma.
Galiba şöyle kapıları açıyoruz. Giriyorlar onlar da. Doğru bir şey.
<laughs> Arkadaşlar tren adamı olduk. Şunu basıyoruz, kapanıyor değil mi? Aynen, oyunu öğrendik. Tren çoğu tren. Evet arkadaşlar, kemerinizi bağlayın, gidiyoruz.
Hepinizi görüyorsunuz arkadaşlar. Hepsi binmiş şu an. Trenle 100 kilometreye ulaştık.
Bir tanesini unuttuysam kendimi yırtarım.
Şurada da duruyoruz.
Hop durun. Kendisi duruyor zaten.
Oha ya, durmadık. Müşteriler gitti.
Ne, geriye doğru gideriz. Şöyle uzaktan yapalım.
Tamam olur.
Şöyle.
Hayır öyle değil. Yakınlaş ki şeyler de gelsin.
Böyle.
Güzel. O böyle durduralım. Belki burada da müşterimiz vardı. Dur lan. Dursana lan.
Dur. Dur sana eşek.
Heh.
Durmuyor.
Durmuyor. Durmuyor.
Ne oldu?
Yine yapamadık.
Yapamadık. Neden? Ya ver.
Biraz ben yapayım.
Ver. Aha tren.
Arkadaşlar farklı bir tren geldi bu sefer. Öbüründe yapamadık. Ömer durduramadı tabii ki de. Şimdi yine deneyeceğiz inşallah müşterilerimizi.
Hadi dur dur.
Şuna. Lan!
Açılsana lan kapı.
Açılsana mal kapı. Herhalde şurada duracağız. Dur. Çünkü burada siyah şeyler var.
Ha, aç kapıları.
Heh.
Diğer kapıyı da aç.
Aynen. Açalım.
Hadi sene.
İçimden oynayayım mı?
Oyna. Kimse bilmiyor ya.
Trenimizi sevmediler. He, bilmişler. Sadece kapat tuşu.
Tamam.
Yolcular kemerinizi bağlayalım. Çok hızlı bir şekilde gidiyoruz.
Süper bir video olacak arkadaşlar. Göreceksiniz.
Şunu
Tabii ki de diğer arkadaşlarımızı alabilirsek hızlı, biraz hızlı yapmayalım. Ömer şurada arkadaşlarımız var. Hadi.
siyah şeylerde yapacaktık.
Yapma, karışma.
Şurada durduracağız.
Tamam git. Fazla hızlı değil. Tamam.
Dur, dur. Oldu mu? Hadi açma şeyi gelsin. Açma kapısı. Lan dursana. Bu yavaş yavaş ilerleyecek.
Hı, tamam aç.
Açılsın. Açıl susam açıl ki ya kapılar. Oo, bir sürü arkadaş geldi. Hazır mısınız?
Kapıları kapat.
Kapandı. Şurada da adamlarımız var.
O yüzden 100 yapmayalım. Dur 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 dur.
100 oldu eşek.
Bence duramayacağız ya. Hayır lütfen dur. Durdu be.
O şuna doğru böyle yaptım, durdu.
Biraz daha ilerle, biraz daha ilerle. Hayır yeter.
Yeter. O durdu. Açılın susam açıl. Şuradakiler niye açılmıyor? Şuna bassam ne olur?
Sen çıkarsın.
<laughs>
Neden kimse? Efendim. Hadi Ömer yürü çiğ köfte yemek. Arkadaşlar biz şimdi Urfa çiğ köftesi yiyeceğiz o zaman, hadi görüşürüz.